Arkadaşlar şimdi küçük bir mutluluğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. 3 yıl önce buraya bir kayısı ağacı diktim. Tabi 3 yıl hiç meyve vermedi. Şimdi meyve vermeye başladı. Mübarek maşallah. Yani tamam az meyve verdi ama bayağı iri. Onu örnek olarak şunu göstermek istiyorum. Bu olmuş gibi duruyor ve aldım onu. İlk kayısımı yiyelim. Herhalde dala sürtmekten biraz da şey olmuş. Bunu da hangi boyutta olduğunu göstereyim size. Neredeyse sigara paketinden büyük. Tabii işte abarttım yani. Sigara paketin yarısı kadar ama bayağı büyük değil mi? Maşallah. Şöyle yapalım. Yani ne desem şimdi, insan mutlu oluyor ya. Yani bunu yemek önemli değil. Bunu dalında görmek çok zevkli bir şey. Bir de içini açalım bakalım neye benziyor. Bir saniye arkadaşlar. Evet, şunu bir açalım. Uuu. Aslanlar gibi böcek çıktı içinden. Kulak ısıran. Zararsız bir hayvan ama olsun. Yani benim için fark etmez yani içinden bir şey çıkmış çıkmamış. Kurt da çıkabilir. Kulak ısıran da çıkabilir. O da gitti pantolonunuza düştü. Neyse git şöyle. Genellikle hayvanları öldürmem ben. Gördüğüm kadarıyla şuradan yarmış etrafı. Yumurtlamış gibi şeyler yapmış buraya. Çünkü kendine yuva yapmış. Kokusuna bakıyorum, mis gibi kokuyor. Tabi bunu yemem ben şu anda. <laughs> Şu anda yemem. Ama şu kısmı yiyebilirim herhalde. Vallahi kızsanız da kızmasanız da bu kısmı yiyeceğim. Yani insan kendi ağacından topladığı meyveyi ne olursa olsun yemek ister. Önce bir yıkayalım tabii ki. Hiç umurumda değil artık içinden ne çıkar ne çıkmaz artık.
Ay maşallah. Gel şimdi bunu yıkadık. Lezzeti ve tadı tuzu gitti ama olsun. Bunu yiyeceğim. 3 yıl bekledim bunun için. <laughs> Belki size abartı gelebiliyor ama gerçekten abartı değil yani. İnsan bir şeyi 3 yıl önce dikmişse ve 3 yıl sonra böyle meyve vermişse ben mutlu oluyorum bunları görmekten. Yani hiç umurumda değil yani. Mutlu olmak güzel bir şey. Hadi afiyet olsun bana. Tabi suyla biraz karıştırınca lezzeti gitmiş ama olsun. Çok güzeldi. Afiyet olsun bana. Şunları da başka hayvanlar faydalansın diye şöyle kenara atalım. Hiç belli olmaz yani. Başka mahlukatlar da ondan faydalansın. Şu çekirdeği de ayırıp denemeyi düşünüyorum. Belki bundan bir fidan elde edebilirim. Şansımı deneyeceğim bundan. Şimdi onu şuraya koyayım. Şuraya da bir erik dikmiştim çünkü. O da büyüdü. Şu şurada dursun. Onu da halledeceğim inşallah. Allah'ın izniyle. Kolay gelsin arkadaşlar.